Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda birkaç gün önce ÖSYM'nin yapmış olduğu MSÜ sınavlarında çıkan coğrafya sorularını çözeceğiz. Coğrafya sorularında ilk soruya baktığımızda bu yağış ve sıcaklık değerlerinin görüldüğü merkez haritada numaralandırılan yerlerin hangisinde bulunur diye bir sorumuz var. Arkadaşlar böyle sorularda öncelikle yağışa bakacaksınız. Baktığımızda Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında en fazla yağışı alan bölgeler gösteriyor bana. Şimdi öncelikle ekvator çizmesini iyi bilmeniz lazım. Ekvatoru çizdiğimizde üst tarafı kuzey yarımküre, alt tarafı ise güney yarımküre. Bizim rüzgarlar konusunda işlediğimiz bir konu vardı. Rüzgarlar konusunda muson rüzgarları dediğim rüzgar yazın denizden karaya esiyordu ve bu yüzden çok fazla nemli hava getiriyordu. Dağ yamacı boyunca yükselip yağış bırakıyordu. Baktığında Haziran, Temmuz, Ağustos ayları kuzey yarımküre için yaz mevsimi. Muson bölgesi dediğimiz bölge ise Çin, Hindistan'ın olduğu bölgeler ve Hindistan'ın içerisinde Çerapunçi dediğimiz bir eyalet en fazla yağışı alan bölge seçiliyor dünya üzerinde. Baktığımızda Muson bölgesinin olduğu şıkkımız neresi? 5 numaralı bölge. Sorumuzun cevabı ise E şıkkı olur yorumunu yapacaksınız.